Nereye gitti?
Ha şurada. Çatıda. Gördün mü?
Ha, oraya attı arkadaşlar. Bir tane kuş uçurduk, kaçak geldi. Kuyruğu yarım. Dengesiz bir yarımlık var. Şurada. Şu an ekrandan tam seçemiyorum ama bilgisayarda bakacağız. Hadi bakalım. Hadi Sönmez, iş sende.
İnşallah gelir.
Hadi. Şöyle kaçakçıyım, böyle kaçakçıyım.
Çok övmedim ama kendimi inşallah. <laughs> Şuraya biraz yem atayım.
<laughs> Kuşları uçurunca geldi. Şöyle bir havalandıralım şunları, görsün iyice. Hafiften. Valla yine bir... Ya kuyruğunu biri yakalamak istemiş, elinde kalmış.
Aynen. Hepsi sökülmemiş ya.
Dengesiz değil mi?
Aynen. Yarısı var.
Dengesiz bir şeydi.
Çok dengesi ondan uçuyor ya. Neyse kuşu görüyor. Direkt gelirse.
Bu tarafa bakıyor kuş.
Yine gelir de rüzgar attı o tarafa.
Karabaş mı ne o?
Kelebek tarzı bir şey ya sanki.
Değil mi? Öyle bir şey.
Kırçılı mırçılı bir şey.
Azıcık yem sallayalım. Belki yemin sesini duyar da gelir, açtır. Evet. Biraz önce Şükrü Yalvar Yakar'a bir şaka yaptık. Kendinden gelişen bir şaka oldu. Videoyu editlerken de güleceğimden eminim. <laughs> Biz çekerken çok eğlendik. İnşallah sizler de eğlenmişsinizdir İzlerseniz. Sönmez arkadaşımız bayram ziyaretine geliyor. Arada bizi sağ olsun ziyaret ediyor ama kaçak yakaladın mı hiç?
Ben yakalamamıştım da gelmişti buraya. Baskın mı ne gelmişti? Kars'ta yakalamıştı en son geldi.
He. Kars'ta Karslı vardı o zaman.
Ben kışın gelmiştim.
Bakalım şeytanın bacağını alçıya alacak mı? Ha, bu tarafa bakıyor ama.
Baksa direkt gelir. Çok yükselemiyor zaten.
Evet alçaktan geldi zaten.
Belki de kalktı bir yerde. Görmedik.
Bakalım arkadaşlar, ben şarjım dayansın diye ara vereceğim. Kalkarsa devam edeceğiz. Bakalım neler olacak. Biz sohbet ediyorduk. Kuş kalkmış oradan. Uğursuz şuursuz Serhat geldi. Serhat'ı görünce kuş kalktı gitti ya. Yakınlarda bir yere atmış mıdır acaba?
Otur amcaoğlu içerisin.
Kuş vardı da gitti ya.
Kaçak indirdik gitti ya.
Ya boş ver. Yok ben konuşmuyorum.
Sağlık olsun. Buraya gelmiş olmasın lan?
Yok ya, gelsin yürü.
Biz de sönmez'i kaçakçı zannettik ya.
Sohbete de aldım. <laughs> Kuş gitti.
Ne?
Çatı görmüş. Yok şu çatı güzel. Yok bu çatı. Sana ne lan milletin çatısına? Bizi çatıları seyrettiriyor.
Kuşçu adam göze çarpıyor abi.
Kaçağı kaçırdık ya.
Şu binayı beğendim de çok.
<laughs> Neyse nasip kısmet.
Şu karşı binayı beğendim.
Geliyor kenara.
Önemli değil ya, öyle kızmadıysan sorun yok yani.
He.
Arkadaşlar bir
Yok yok.
Yanlış anlama.
önceki gösterdiğimiz kaçak geldi tekrar, o kuyruğu yarım dediğimiz.
Hayır, sen ne iş yapıyorsun?
Bu arada dam güzeli Aytaç da geldi.
Yani onun başkası yapıyor dedim ya, sen bir ara bahsetmiştin de.
Demek ki istese uçuyormuş.
Ha?
Vay çakala bak.
Yan yan gidiyor hepsi.
Bizi trolledi lan. Demek o buralarda dolanıyor.
Vallahi.
Yer ayırıyor herhalde.
Bizim firma niye almıyor herhalde?
Şey gel.
Ne? Geldi geldi geldi.
Yaşlanmadan zaten sorunları var. Yani yaşlanarak konuşuyorlar.
Başka kuş mu o mu?
Başka başka başka.
Başka bir tane kaçak var.
Kelebek.
Gel gel.
Bizim kaçırdığımız değil değil mi?
Gel başka.
Oo.
Oo gel.
Çökte kal, çökte kal.
<laughs> Maşallahım var he.
Haydi Aytaç. Hadi dön, dön bebeğim, hadi. Dönmelisin.
Ya boş ver.
Aytaç gidiyor. Döndü, bu tarafa geliyor.
Yok yok.
Gelmedi mi?
Gidiyor.
Gidiyormuş Aytaç.
Valla kimse uçurmuyor. Gelirse
Güzeldi ama o ya.
Yok, dümdüz gidiyor.
Valla doğru diyorsun. Ama nasıl döndü gördün mü?
Basmış gidiyor.
Ha.
Nasıl oldu?
Ya iki kanat aldı. Ne aldı?
Sen oldu?
Gitti de gitti. Neyse burası fazla rüzgarlı.
Geldi de.
Gel gel gel.
Geldiği günde hemen geldi, ben de o pençenin kemerlerini evde
Aytaç'a kaçakçı diyoruz bir de ya.
Gel gel.
yapıyorum. Oh!
Oha.
Direkt bana dedi ki sen
Gel.
Eyvah eyvah eyvah. Ne oldu lan bunlara?
oradan kalk git pençenin yerine geç, ben herkesin burada yapayım. Ben baskı yapayım. Dedi ki altlar düşüyor.
Kuşları gözleyin, giden olmasın.
İşi hızlandıralım dedi, tamam mı? Bu dedi aslan mı dedi?
Arkadaşlar kuşlar bir şeyden ürktü.
Ha paşam paşam özür dilerim. Dedi paşam dedi işi hızlandıralım dedi biraz.
O şey de kalkmış ha.
Biz de normal
Bak o milyon
Ha şey.
konuşuyoruz.
dolarlık kuş da kalktı ha.
Geldiğinde 10 dakika sonra yukarı çağırdılar, hepsini gönderdiler. Ali dahil.
Ayağı yükselmiş.
Her neyse. Ulan dedim adam gider hafta gelmez.
Ya sağlam kuşlar yükselsin de acemi kuşlar yükselmesin.
Geldi hemen paşam dedi. Bir sor dedi ki ya diyorum ben bunu derken de yanındaki adamlar var, tamam mı?
Aha kaçak da geldi.
Diyorum ya bir sor diyorum adam ulan niye o iş olmuyor? Alttan kemerler düşüyor. Tamam mı? Alt kemer her neyse.
Hadi sar da gel.
Oktay sonra bana dedi ki
Sıktı. Sıktı. Sıkar gibi oldu.
Erdal geldi dedi ki Serhat bak senin hakkında küfür etmişler.
Lan ya Beşiktaş'ı yapmışım. Makine.
Yarım kuyruk yine geldi arkadaşlar. Ben ileriden geliyor gördüm, yabani zannettim.
Sorun yok. Ya her işin bir ustası var abi.
Yaklaştı.
Aa burada.
Yapamam ben.
Onu da kimse yakalayamamış.
Yapsınlar
Peki saklamışlar numarası var mı?
Vay bakalım hangisini getireceğiz? Kuşumuzu mu getirebileceğiz? Kaçağı mı yakalayacağız? Yoksa her ikisinde mi?
Numarasını alsam ben sana. Ben onunla bir görüş. O ipnenin de bağlantıları vardı. O ipne de öyle işlerle. Tabii tabii.
Bir tane baskı geliyor arkadaşlar. Geri döndü. <laughs> Aytaç seni gören geri dönüyor.
Ay.
Kırmızı mı o?
Kırmızı mı? Kara mı? Çikolata mı?
Sanki böyle bir kırmızı çalar gibi oldu.
Çikolataya benziyor ya.
Ha geliyor. Şey herhalde. Sazı var. Aa bir tane daha geldi bir şey.
Efendim hocam.
Çatıda ne varsa kuşları ürkütüyor ya.
Şimdi geleceğim biraz, tamam mı?
Kuş kalmadı ki yerde, ne göstereceğim?
Tamam arayacağım ben seni birazdan, tamam mı? Tamam. Kuyruksuz yine geldi, gördün mü?
Ha. Dolanıp duruyor. O da yerini arıyor herhalde. Arkadaşlar Esenler semalarında bir tane kuyruksuz, yarım kuyruk kuş var.
Yarım kuyruk uçuyor ya.
Kuşunu kaybeden kuşunuz yerini arıyor. Evet arkadaşlar, Aytaç akşam kaçağı yakalamaya kararlı. Kendine uçum timi kurdu.
Aynen.
İçine karışmış olsa da bir tane karabaş, hatta mavi baş mı bu?
Mavi başlı.
Mavi baş karışmış olsa da bir uçum timi kurdu. Diyor kaçak yakalamadan gitmem.
Bak para var kadar.
Hadi küme olun, küme olun.
Böyle oluyor işte, uçacaklar abi.
Yine uçmaya alışık olmadıkları için yine dağınık uçuyorlar ama zamanla öğrenirler.
Aynen.
Bir de Arap mı vardı? Bir karabaş, bir mavi baş dalısı, bir Arap var. Diğerleri Baskabango. Hızını alamadı, Mardin atacak bak. Gelsinler diye.
Arap kelebeği dönüyor.
Arap dönüyor lan. Hareket çizdi ha.
Gel gel gel. Gel gel.
Tip şunları bir yükseltse. Ha, kelebekler bozacak işi. Daha kaçak.
Gel gel. Arap kelebeğe bak, Arap kelebeği resmen ya yavrum benim.
Öyle kuş mu uçurur lan biz diye. Ahmet geldi dedi ki o kadar kuşla kaçak olmaz dedi.
Açılsınlar biraz.
Hem kuşlarımız açılsın dedi, hem kaçırsın dedi.
Abi kimse?
Karabaş, Karabaş.
Ha?
Karabaş.
Kalktı mı? Ha aşağı.
Yavru o. Yavru diyorum.
Ey yavrum be, gökyüzü kuştan karardı birden. Hava erken karardı kuşlarla.
Açılsınlar biraz.
Evet evet, bence de.
Uçmaya. O uçmuyor zaten. Mavi de çok uçuyordu. Şimdi hiç uçmuyor geldiğinden beri ha.
Antalya ne oluyor bu şuna antrenman vereceksin abi.
İyi iyi. İyi yükseldiler ha.
Evet.
İyi uçtular. Ben bu kadar tahmin etmemiştim.
Ha,
Özlemişler uçmayı.
Ben bu kadar tahmin etmemiştim ha.
Sivas'ta uçuyor baksana ayna kuyruk.
Her tarafa dağıldılar işte.
Amcaoğlu bunları 2 hafta böyle uçur var ya, ondan sonra pul.
Aynen öyle. Ya kuşlar kötü değil, kuşlar antrenmansız.
Aha dönüşlere bak dönüşlere. Hey ya.
Bak kuş geldi.
Ha o demin kuyruksuz dedi.
Aha, ulan bu sabahtan belli geçiyor, indiremedik ya.
Kelebek aa dönüyor dönüyor kelebek. Çal çal çal.
Sabahtan belli geçiyor, kaç kere geçti indiremedik.
Çal şunu.
Arkadaşlar yarım kuyruk geldi.
Aa dönüyor. Aa geldi indi.
Hadi hadi.
Şimdi indi. Çal aç aç aç.
Kaç defa geçti. Profesyonel adamın hali başka ya.
Hadi. Al kanı. Aldık ha indi dur.
Dolapçı.
İndi. İndi indi dolapçı.
Arkadaşlar ilk çektiğimiz kaçak şimdi akşam gün sonunda indi.
Aynen.
İnşallah yakalarız. Aytaç bir mutlu oldu. Şu mutluluğunu <laughs> çekelim Aytaç'ın.
O kaç saattir burada ya?
Değil mi? Kaç kere geçti ya?
Hiç kimse inmedi ya.
Daha
Kaç saattir burada ya?
Sönmez buradayken geçti.
İşte abi yukarıda.
Üste indi.
Gel gel buraya gel.
Sönmez kuşunu indirdik
Nerede?
Gözükmüyor şu anda orada.
en sonunda.
Bu tarafta mı?
Aa, şu an aşağı bakıyor.
Ha tam üstünde şu anda.
Şu an aşağı bakıyor.
Yemesene.
Acıktın, yoruldun. Kaç saat oldu bebeğim?
Tabii canım kesin iner ya. Kaç saattir uçuyor var ya. Ha indi.
Yapma. Çok güzel. Rengi güzel ama sevdim rengini.
Dolapçı ya.
Kaçağımız bu arkadaşlar. Bu videoyu editlerken öncesine de eklerim ben.
Oo zıraç. Yapıştır Ahmet. Yapıştır. <laughs>
Helal olsun lan. Kaç defa geçti indiremedik.
Öğlenden beri uçuyor var ya.
Şuraya attı, gelmedi.
Baksana nasıl kuyruğunu çekmişler.
Kuyrukları birilerinin elinde kalmış herhalde ya.
Zaten ben önceki videoda söyledim. Biri yakalamaya çalışmış.
Aynen.
Kuyruğu elinde
Öğlenden beri burada uçuyor
Dolapçı.
kalmış diye.
ya dolapçı.
Şarjım bitmek üzere, tam da zamanında yakaladık arkadaşlar.
<laughs>
Vallahi süper oldu. Şöyle bir gösterelim. Şarjım bitene kadar konuşayım.
Ama bayağı da bir aç ha.
Ama öğlenden beri geziyor. Kimse inmedi ki kuş.
Tamam.
Bir oraya gidiyor, bir
Bantlayalım, hayvan yem yesin.
Tut da bir bantı bulalım.
buraya geliyor. Bir oraya gidiyor, bir buraya gidiyor.
Burada Ahmet.
Şu son kuyruğunu da ben çekeyim bari.
Bak paketin arkasında.
Son kuyruğunu da ben çekeyim.
Tipsiz olmasın değil mi?
He. İki tane kuyruk da geziyor ya.
Güzel kuş ama.
İki tane ama dönüşü gördün mü? Döndü hemen. Kanat aldı yani şey olarak.
Kuş güzel.
Benden ötürü geldi be ya.
Kaçırmayın.
Aynen.
Doğru, haklısın bak, o kadar yaptık indiremedik. Senin tişörtünden de uyumlu oldu rengi ha.
Baksana abi.
<laughs> O ne lan?
<laughs>
Şeyler gibi ateist mi desem, satanist mi
Arkadaşlar
Yeah.
desem. Kedi mi kesiyorsunuz lan geceleri siz?
akşam kaçağımız bu vesileyle gelmiş oldu.
Bir de şu baskıyı yakalasak.
Şarjım bitene kadar biraz çekeyim, çağlar bantlasınlar. Bir tane de baskı oraya attı. Aytaç abi heyecan yaşattı ama bilmiyorum.
Aynen.
Dur onun fotoğrafını alayım, bir yere koyma. Evet arkadaşlar, bu videomuzu da böyle bağlayalım. Uçum oldu, kaçak oldu. Eğer kaçak gelirse telefonla çekmeye çalışacağım.
Baskı hala duruyor orada.
Akşam kaçağı gelirse. Şimdilik görüşmek üzere, hoşça kalın.